Nereye geldin sen?
Buraya.
Nereye? Neresi burası? Kuş cenneti bak. Bak.
Nerede?
Kuş cenneti, orada kuş cenneti var. Hadi. Hadi geç. Hadi bakalım, bugün kuş cennetine geldik. Kuş cennetini gezeceğiz şimdi, tamam? Bakalım kuş cennetinde neler varmış. Hadi geç. Beğendin mi oğlum burayı? Sen beğendin mi? Sayın Yeliz Engin Ayan.
Çok beğendim. Evet.
<laughs> Allah'ım.
Aile ailecek bir gün geçiriyoruz.
Vay be.
Tabii ki de çok mutluyum.
Uzun zaman sonra.
Evet.
Bana nerede kuş cenneti?
Yürü, devam et, devam et, koştur. Kuşlar ileride. İleride oğlum kuşlar. Burası Manyas Kuş Cenneti. Vallahi gelmeyeli bak buraları inşaatlar falan başlamış, bilmiyoruz. Şimdi bak girdik, bakalım ne gidiyoruz. Bizi bir Atatürk büstü karşılıyor orada. Onur Dünya bize yol gösteriyor. Bakalım ne var.
Dünya buradaki.
Kim o Dünyacığım? Kim?
Sen biliyorsun ya.
Bu kim anne?
Kim o?
Atatürk'ü unuttun mu?
Atatürk.
Hadi yok.
Heh.
Bak Atatürk oğlum.
Şiirini söyle Atatürk'e. Söyle.
Hadi yok.
Evet.
Hı, sonra?
Düşmanlar
Düşmanlar yok. Hadi nerede?
geldi.
Yok.
Düşmanları yendi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Nerede baba?
Koş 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 bakayım ileriye doğru koş.
Nerede?
Ta ileriye doğru koş bakayım, nasıl koşacaksın?
Nerede kuş cenneti?
Bak ileride kuşlar varmış. Koş bir bak bakalım kuşlara. Koş. Nerede kuşlar? Hani kuşlar? Harika bir yürüyüş yolundayız şu anda.
Önce baba.
Kuş cennetinin içinde yürüyoruz. Çok güzel manzarası var. Değil mi hayatım? Ne yapıyorsun? Oo, Yeliz de fotoğraf çekiyor. Oo.
Nerede? Baba kuş.
Gidiyoruz daha, devam ediyoruz yoldan.
Koşuyor ama ben buldum.
Aferin oğlum. Şu anda Manyas Kuş Cenneti Milli Parkı'ndayız. Kuş Gözlem Kulesi'nden kuşları gözlemliyoruz. Efendim oğlum. Bakın Onur Dünya ile annesi de bak. Onur Dünya buradan bakıyor kuşlara. Kuşları gördün mü oğlum? Nerede kuşlar?
Burada.
Aferin sana. Bak annesi de buradan bakıyor. Annesi çok inceliyor. Oo, bilim adamı gibi. Bizim ailenin bilimcisi. Çok teknik işler. Neler görüyorsun? Hangi cins kuşlar?
Of Onur ya. İşin gücün benimle dalga geçmek, yemin ederim.
Hangi cins kuşlar görüyorsun? Anlat bize, öğrenelim değil mi oğlum?
Valla göremiyorum. Bulanık çok, anlayamadım.
Hadi gidelim bakalım, başka yerleri keşfedelim. Kuş Gözlem Kulesi'nden bakın oraya yukarıya çıktık, indik. Onur Dünya ile annesi kuşları gördü. Hangi kuşları gördünüz? Ak pelikan gördünüz, flamingo gördünüz, çeltikçi, çeltikçi kuşu gördünüz.
Yoksa yakan da öyle.
Heh, pelikan gör, bahri gördün. Söyle oğlum.
Bak yine öyle ne yapıyorsun?
Tepeli pelikan gördün. Başka ne? Bir de alaca balıkçıl. Burada böyle bu tarz kuşlar varmış. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Manzara güzel. Şu an usul usul yağmur yağıyor. Yağmurda yürüyüş yapıyoruz. Onur Dünya ile annesi önden yürüyor. Ben her zamanki gibi arkadan.
Ağaç, çiçek ve yeşillik medeniyet demektir demiş atamız.
Atatürk yok.
Efendim oğlum?
Atatürk.
Gezdin mi, kuşları gördün mü Atatürk?
Dört.
Atatürk'e anlat bakalım kuşları.
Atatürk koptu.
Hı.
Ha?
Şiirini söylemek istiyor.
Şiirini söyle oğlum, söyle şiirini.
Şiirini söyleyelim mi? Hadi söyle babanla.
Hadi gidiyoruz bakalım.
Şey yaptı.
He.
Evet.
Düşmanın aldı.
Evet.
Düşmanlar çoktu.
Düşmanlar çoktu.
Atatürk. Geldi.
Atatürk geldi.
Bak Atatürk.
Evet, sarıl Atatürk'e oğlum. Ay.
Düşmanları yendi.
Ben de.
Bu
Aferin oğlum.
Ve yoldu tutmaya yoldu.
yıl bizlere verdi.
Yat yat yat.
Aferin oğluma.
Geldi.
Tamam.
Oğlum nasıl, dur gitme. Ne yapıyorsun? Nasıl geçti gezi? Kuş cennetini beğendin mi?
Beğendim.
Nesini beğendin?
Ta.
<laughs> Neyi beğendin? Kuşlar falan var. Gördün mü kuşları?
Dördü.
Gördün değil mi? Nasıl kuşlar? Cik cik cik. Büyük kuşlar var mı? Ne var? Pelikan var mesela değil mi? Pelikanın değişik çeşitleri var değil mi? Anlatalım bakalım anneye. Kuş cenneti güzel bir yer mi? Kuşlar var. İyi ki gelmişiz değil mi?
Hı hı.
Evet. Burası nerede oğlum? Manyas'ta. Manyas Gölü'nün hemen kenarında değil mi?
Hı hı.
Evet. Burası Manyas Gölü'nün kenarında Kuş Cenneti Milli Parkı. Doğru mu? Hadi sen de anlat.
Hayır,
Mesela herkes buraya gelsin mi? Gelsin değil mi?
Geldi.
Çocuklar gelip görsünler. Evet, burası bugün biz pazar ailesi, pazar günümüzde gene böyle bir ailecek gezi yapıyoruz. Manyas'tayız. Kuş Cenneti Milli Parkı'ndayız. Değil mi Yeliz'ciğim?
Evet.
Baya böyle çok profesyonel gibi takıldın. Nereye bakıyorsun? Ne oldu?
Kimse gelmesin e, karenin içine diye ayarlamaya çalışıyorum.
Ya gelirse gelir. Gel sen yaklaş. Azıcık yaklaş. Yaklaş. Uzak uzak bakma. Niye bir aralar bayağı limonistsin sen bana karşı?
<laughs> Klima değilim ben sana.
Hayırdır? Niye limonistsin ya?
Ya bir sana bakıyorum, aynı zamanda dünyayı kolluyorum.
Tam dünya burada oturuyor zaten.
Tamam.
Bir şey yok.
Tamam tamam.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Beğenmedim valla.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ha? <laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Özellikle gelmeye değer mi? Yani Balıkesirliyim ama üzüldüm. Şimdi Kuş Cenneti Milli Parkı, biz Türkiye'nin birçok yerini geziyoruz. Hani buraya özellikle gelip de gezilmeye değer mi?
Köpek diyor beni ısırmaya.
Bence hiçbir şey yok. İçeride bir tane gözlem kulesi var.
Ben köpek ısırmaya diyor baba.
Zaten tadilat var. Ee, bence biraz daha bakıma ihtiyacı var buranın.
Baba!
Yetkililere duyurulur. Yoksa böyle özellikle gelip de burası görülecek bir şey falan bir yer değil.
Beni ısırmaya.
Yani onu söyleyeyim. Biz Manyas'ı bugün gezmeye devam ediyoruz. Bakalım neler göreceğiz.
Bence Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile belediye bir proje yapsınlar.
Hı. Güney Marmara ile Kalkınma Ajansı.
Evet.
Tarım Bakanlığı yapmasın mı?
Ya, tarım da yapsın. Ya yapsınlar, bir proje yapsınlar. Bu, burası çok atıl böyle. Hoş değil yani.
Atıl. Hoş değil. Yani o kadar yer gezdik değil mi? Balıkesir'e yakışmıyor böyle bir yer.
Evet.
Ama burası yıllardır böyle zaten.
Ne? Köpek nerede?
Yapacak bir şey yok. Biz geldik, tanıttık, gördük. Videoda siz de izlersiniz zaten. Çok da böyle çekilecek bir şey de bulamadık zaten. Bakalım biz hadi Manyas'ı gezmeye devam edelim. Yağmur da yağıyor ufaktan ufaktan.
Hadi dünyacığım gidiyoruz.
Hadi el salla. Hadi bay bay. Hadi gidelim. Hadi oğlum ya gel.
Hayır.
Evet, Manyas'ı gezmeye devam ediyoruz. Ne varmış hayatım? Burası Dasklion Antik Kenti. Geldik bir görelim diye. Nerede? Aksakal'dan eski Manyas yoluna giriyorsunuz. Ee, hemen Ergili köyünün çıkışında, Manyas'a bağlı Ergili köyünün çıkışında bir antik kent var. Bakın ama burayı böyle kapatmışlar. Tel örgülerle çevirmişler. İçeriye giremiyorsun. Yazıları mazıları da yazmışlar ama yol da yapmışlar. Kime yapmışlar bilmiyorum. Kuşlara yapmışlar herhalde. Yani
Okuyamıyoruz.
bakın burada kazılar var. Neymiş efendim bu? Bu Lidyalılar döneminden kalan bir antik kentmiş. Lidyalılardan. bin dokuz yüz doksanda bulunmuş burası. Yeliz.
doksan iki.
bin dokuz yüz doksan ikide mi yazıyor orada?
Ana.
doksanda bulunmuş.
bin dokuz yüz doksan iki yılında Alman e, bilim adamı tarafından diyor.
iki bin yedi yılında da öyle mi?
Öyle yazıyor.
Ha, iki bin yedide de kazılmaya başlanmış.
Baya.
Ama bence daha çok
Şu an tabii kazılmıyor.
bilmiyorum.
Daskleon. Neymiş oğlum burası?
O pek sana
Daskleon Antik Kenti. Söyle bakayım.
What is teenage?
Daskleon Antik Kenti.
That is what is
Sen seviyor musun antik kent gezmeyi?
Aha.
Çok seviyorsun değil mi?
Ama da babiş. Ama binamı.
He? Ne olmuş?
Binamı da benim.
kapıyı kapatmış beni almıyor.
Almıyorlar oğlum. İç, içeri, içeri almıyorlar bizi. Bizi almıyorlar. Kapattılar bizi. Daskleon Antik Kenti'ne giremiyoruz oğlum. Ne yapalım? Böyle uzaktan baktık işte. Buyurun. Burası da böyle. Ama hava çok güzel.
Gel sana biraz yürüyüş.
Harika.
Ne yapayım ben de?
Burayı görmek istiyorsanız gelin diyeceğim ama biz de bir şey göremedik. O yüzden e, kendiniz bilirsiniz. Belki siz geldiğinizde açık olur. Nerede? Aksakal'dan yedi kilometre içeriye giriyorsunuz. Eski Manyas yoluna. Ergili köyünden çıkar çıkmaz hemen sağ tarafta. Arabayla.
Dünya.
Allah! Aferin oğlum. Çamura girdi. Dünya çamura girdi.
Bir şey olmaz. Bak böyle yapacağız dünyacığım.
Dünya çamura girdi.
Gel bak gel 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 bu yeşilliğe gel böyle yap bak ayaklarını böyle yap tamam mı?
Bakayım oğlum nasıl bastın oğlum o çamurlara? Bakayım. Heh. Dünyanın ayak, çamurlu ayakları.
Hı, tamam tamam.
Heh, heh. Eşofmanı da kirletti.
Bir şey olmaz. Böyle yapmaya devam et.
Ha.
Manyas'ı gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Soğuksu Köyü'nün tepelerindeyiz. Şu karşıda gördüğünüz kalıntı Poimeneion. Neymiş hayatım burası?
Efendim?
Poimeneion. Değil mi? Poimeneion. Yani Bizans'tan kalan bir kalıntı aslında, böyle kale de diyebilirsiniz, bir şey de diyebilirsiniz. on dördüncü yüzyılda burası Türklere katılmış ve Manyas Kalesi olmuş. Manyas Kalesi'nin kalıntıları burada. Ee, on dördüncü yüzyılda Türklere katılıyor burası. Ee, ilk Manyas'ın ilk yerleşim yerlerinden biriymiş burası. Yaklaşık on iki kilometre falan Manyas merkezinden Soğuksu Köyü'ne doğru gidiyorsunuz. Ee, işte birazcık böyle bir, bir, bir buçuk kilometre böyle bir yol var. Şöyle toprak bir yol. Bakın geldiğimiz yer. Şu arabayla geldik ama nasıl döneriz bilmiyorum. Dağ başında bir yer. Şimdi biz burada bakalım yukarıya doğru çıkıyoruz. Poimenion'da ne varmış? Şu anda tepeye doğru tırmanıyoruz. Oğlumla Yeliz de geliyor. Bakın yavaş yavaş kalıntıların ilk kalıntının oraya geldik.
Anneciğim beni Ben kendim tırmanacağım.
Aslanım benim. Tırman koçum. Tırman bebeğim. Hadi tırman.
Bak.
Bravo sana be. Nasıl tırmanıyor ya? Bravo oğlum sana. Helal olsun sana be. Hadi gel bakalım. Sevdin mi burayı? Bugünkü eğlenceyi sevdin mi? Koçum benim. Gel. Gel aslan parçam. Gel. Bence tek başına gelebilirsin oradan. Gel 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 gel. Evet. Aferin. Gelebilirsin. Gel bakayım babacığım. Oraya. Heh. Burada çok güzel bir manzara var. Bakın ilerisi Manyas Gölü. Az önce geldiğimiz yer. Şimdi buraya çıktık. Yeliz'le Onur Dünya şu anda kalıntıların arasında dolaşıyor. Harika manzara. El sallayın bakalım. El sallayın. Aynı neye benziyor oğlum? Ha? Karadeniz'e benziyor değil mi? Baksana dağların.
Bak.
Bak dağların tepesinde hep bulutlar var bak. Bak.
Bak.
Soğuksu köyündeyiz şu anda biz.
Baksana.
Ha?
Kedi olmuş baksana.
Gece mi olmuş oğlum? Gece oluyor evet bak. Gece oluyor oğlum. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Evet aşkım nasıl buldun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Sen fotoğraf çekiyorsun, zaten poz veriyordun.
<laughs> İşte de- delirdi. Fazla oksijen seni kafayı yaptı.
<laughs>
Nasıl buldun burayı?
Sevdim ya. Buraya gelip böyle sakin sakin dolaşacaksın.
Yürüyeceksin. Enerji atacaksın. Aynen. Yürüyüş için ideal.
Evet.
Çok güzel ama ya doğası falan.
Baksana şuraya.
Harika.
Bu aralardan yürüyeceksin.
Aynen.
Bal kovanları var, dünya.
Balkovanları var.
Kovanlara bakacaksın yaklaşmadan.
Dünya çok sevdi burayı. Bakın.
Ne?
Ya benim cebime çiçek dolduruyor.
Evet burayı da gezdik. Gerçekten çok güzel bir doğa var. Bak orada da bir tane karşıda da bir antik kent var. Bak şey kalıntı var bak.
Ya ya ya. Şa şa şa.
Yeliz'cim.
Fene fene.
Karşıda da kalıntılar var.
Ya.
Evet, evet gördüm.
A a a.
Ne, devamı mı acaba diyeceğim ama.
Herhalde bilmiyorum ki.
Hmm, um, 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 um,
Sütunlar hep kırılmış.
Evet ya oradaki sütunlar hep kırılmış. Bak şurada da var. Şurada bak. Bakım yok. Bak bırakılmış dağ başına böyle bırakılmış. Zaten kazı da yapılmıyormuş burada. Neyse Manyas'ı gezmeye devam ediyoruz. Evet Yeliz'ciğim bir pazarı daha bitirdik.
Ah. Evet.
Manyas'ı gezdik.
Yes.
Nasıl buldun Manyas'ı?
Manyas e, gelişmesi gereken e, ama içinde çok güzel güzelliklerimizin olduğu bir ilçemiz.
Ha. Mesela.
E, mesela kaplıcalarıyla ama bakımsız.
Kaplıca güzel mi?
Hayır ama bakımsız yani böyle bir şey var.
Bir önce baştan anlat. Kuş cennetine gittik. Kuş cennetinde ne var?
Kuş cennetinde
Manyas Gölü.
Manyas kuş cenneti.
Var.
Manyas kuş cenneti. Güzel.
Pelikan var, pelikan var.
<laughs> Pelikan var.
School.
Ha, kuş var.
Kuş kuş.
Ee, yani orası da aynı şekilde bakımsız, atıl.
Bir kere aynen.
Ama e, yani böyle bir güzellik var.
Yazık yani. Bak güzellik var ama hiç değerlendirilmemiş.
E, coğrafi konumlara çok güzel sahip olan bir e, memleketimizde.
He.
E, ben Büyükşehir Belediye <laughs> Başkanı'na sesleniyorum. Sahip çıksın Manyas'a.
Manyas'a Bandırma bakıyor. Önce Bandırma bir sahip çıksın.
Yani
İşin ilginç yanı Manyas Kuş Cenneti'ne Bandırma'ya bağlıymış. Önce bir Bandırma Belediyesi sahip çıksın. Yani gerçekten hani bu kadar olmaz ya. Yani kötü.
ya ben oraya asma köprüler yaparım, yürüyüş yolları yaparım.
Yürüyüş yolları yaparsın. Hatırlıyor musun?
Yani
Isparta'da Kovada Milli e, Parkı'na gitmiştik. Kovada Gölü.
Evet.
Ne kadar güzel.
Evet.
Gölün etrafında yürüyüşler falan yapmışlar.
Evet. Tesisler yaparım, halk para kazanır. Orada bakın Manyas'tan peynirlerimizi aldık.
Dur o sonra, o sonra, o sonra.
İnsanlar e, peynir üreticisi peynirini satar.
<laughs> Sonra canım benim o. Dur, dur. Kuş cennetinden peynire nasıl bağladın hemen?
<laughs> Many
Hayret bir şey. Senden, senden o. <laughs>
<laughs> Manyas ya.
İşi kuş cennetine kuşlar bile gitmemeye başlamış. Bak ben öyle bir sonuç çıkarttım ya.
Evet ya.
Kuş bile bulamadık yani.
Ama öyle yani.
Bir tane kuş, kuş gözlem kulesi var.
Kuş bile yoktu gerçekten.
Başka da hiçbir şey yok.
Pislikten.
Yani videoda zaten iz-, izlemişsinizdir. Ee, kuş cenneti e, hayal kırıklığı.
Çok bakımsız, çok pis. Evet.
Peki ondan sonra ikinci durağımız
Gerçi bir şeyler yapmaya başlamışlar orada. Şantiye falan vardı ama bakalım ne çıkacak oradan.
ee, Dakleon muydu?
Yine gidelim.
Daskleon muydu? Bir antik kent vardı.
Evet.
Onu da videoda izlemiştiniz.
Aslında
Zaten orası da bir hayal kırıklığı. Yani açmışlar, kazmışlar, e, çevrelemişler. Kimse gelmesin.
ay, kimse giremiyor.
Ama tabelalar var.
bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş.
Neden o tabelalar var? Onu anlamadım.
Evet.
Orası da bir hayal kırıklığı.
Evet, kesinlikle.
E, ondan sonra nereye gittik?
Bak.
Değil mi?
Ha, şeye gittik.
Anne.
Gene
Manyak.
gene bir antik kent, Bizans harabelerinin olduğu, e, Manyas Kalesi'nin olduğu oraya gittik.
Evet, kaleye çık.
E, orasının manzarası çok güzeldi. Orada da gene atıl değil mi?
Manzara güzel. O, tabii canım, sütunlar falan kırılmış, parçalanmış.
Şeyler falan duruyor hep. Sütunlar mütunlar ortalıkta duruyor.
Yani kimse sahipsiz.
Duracağım ben de.
Ama manzarası en azından güzeldi. Doğayla iç içeydi.
İyi de orada yani ne piknik yapılır, ne oturulur, kalkılır.
Yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz.
Her tarafta e, içecek atıkları var.
Aynen.
Ben de.
Aslında en umutlu olduğumuz yer Kaplıca'ydı. Değil mi?
Evet.
Kızıkköy'ündeki Kaplıca'ya gittik.
Kaplıca.
Videoda yok. Siz görmediniz. Ondan şimdi bahsedelim. Çok muhteşem, koskocaman bir tesis. Ama maalesef ki yıllardır çok kötü durumda. Rezalet.
Kesin.
Sonra birileri devralmış yeni iki üç ay önce.
Dört.
Ama hani içeriye girmeye, yani biz gittik baktık, mümkün değil öyle.
Yok. Yok. Asla hijyenik değil.
Çok pislik içinde, hijyenik değil.
Zaten pandemi süreci var.
Yani orası düzenlenmez. Orasını bir özel e, işletmeci yapamaz. E, az şimdi bağır işte büyükşehire. Buradan bağır büyükşehire.
Evet, Büyükşehir oradaki kaplıcalıya kesinlikle sahip çıkması lazım.
Büyükşehir orayı alsın. Yani o kapıcı yapsın, yazık günah ya. Yani vallahi yazık günah.
Yani alan çok büyük. Ee, yani bir işletmeci orayı toparlayamaz.
Yok.
Çok zengin olması lazım.
Orası da hayal kırıklığı. Yani en umut verdiğimiz yer orası da hayal kırıklığı. Biz de ne yaptık? Gittik artık Manyas'ın içine girip bir çay içtik.
Ve ardından reklam yapalım.
Tabii Manyas'ın peynirleri özel. Göster bakayım, göster bakayım, göster.
Özdemir Süt Ürünleri.
Peynirleri aldık bak.
Özdemir Süt Ürünü'nden
Manyas'ın sepet peynirinden aldık. Bak isli peynir aldık, sepet peyniri.
isli peynir aldım.
Bu çok meşhurmuş.
Kaşar peyniri.
Manyas kaşar aldık.
Kaşar.
Manyas'ın tulum peynirinden aldık.
Dünya çok sever.
Bak dünya seviyor.
Kaşar peyniri.
Sonra tulum peyniri aldık.
Ve yiyeceğim. Ve en çok sevdiğimiz de tulum peynirimiz.
Evet.
Özdemir Süt Ürünlerinden aldık.
Manyas'ın Manyas'a özgü bir peynir de vardı orada.
İs, is peyniri.
Hayır, is peynir değil, başka bir şey. O mu? Ha, tamam, neyse işte. En azından Manyas'tan peynirlerimizi aldık. Manyas'a gittiğiniz zaman gezecek çok yeri yok ama peynirinden alıp gelebilirsiniz. Neyse biz ailecek güzel bir gün geçirdik. Şimdi evimize gidiyoruz artık. Hadi hoşça kalın.
Görüşmek üzere.